Merhaba herkese, kanalıma hoş geldiniz. Bugün açma yapacağım ve sizlerle paylaşmak istedim. İlk önce isterseniz tarife geçmeden önce malzemelerimizi sayalım. Bir tane yumurtamız var. Yumurta sarısı ve beyazını ayrı tutuyoruz. Bunda 1,5 yemek kaşığı şeker ve bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Bu da yarım paket maya, yaş maya, ılık su, yağ, süt ve unumuz var. Şimdi birlikte başlayalım isterseniz. İlk önce sütümüzü döküyoruz. Daha sonra suyumuzu ilave ediyoruz. 1 çay bardağı. Daha sonra 1 çay bardağı sıvı yağımızı ve yumurta akını, mayamızı, yaş mayamızı. Bunları bir güzel karıştıralım. Bunları bir güzel eritiyoruz. Çok güzel bir açma oluyor.
Mutlaka denemelisiniz.
Evet, elimle biraz ezdim ama yine de bir çırpıcı aletiyle şöyle bir karıştırmak istiyorum. Şu an eridi mayamız. Şunu şöyle bırakalım. Şimdi 5 bardak un ilave edeceğim arkadaşlar. Şöyle eledim önceden. Şimdi yavaş yavaş ilave edeceğim ve karıştırarak bu işlemi gerçekleştireceğim. Şöyle birazcık unla birlikte şekerle tuzumuzu da ilave edeceğim. Şöyle. Şimdi bunları bir güzel karıştıralım yavaş yavaş. Evet, şimdi yoğurmaya başlayalım inşallah. Hep birlikte. Yavaş yavaş.
Bu şekilde yoğuruyoruz. Biraz daha un ekleyeceğim. Evet. Bütün unumuzu da ilave ettim size. Bu 5 su bardağı yeterli olur ama farklı markalarla kullanırsanız eğer farklı ölçüler olabilir. Çünkü onun farklılığı olabiliyor. Evet, bismillahirrahmanirrahim. Yoğurmaya devam ediyoruz. Evet, hamurumuzu yoğurdum. Yumuşak bir hamur elde ediyoruz. Şimdi bunun üstünü streç filmle kapatacağım. 1 saat, 1,5 saat, en az 1 saat dinlenmesi gerekiyor mayalanması için. Evet, üstünde streç filmle kapattım ve üstüne yine bir örtü örteceğim. Çünkü sıcak olsun birazcık diye. Sonra tekrar devam edeceğiz. Evet, 1 saatimiz doldu. Şimdi mayalanmış hamurumuzu açıyoruz ve bezeleri ayırıyoruz. Böyle kendine gelmiş yumuşacık bir hamurumuz oldu. Evet arkadaşlar, böyle beze haline getirdim ve üstlerine şöyle tereyağı, bir çay kaşığından biraz fazla olabilir, yedirdim. Şimdi de yuvarlayacağız. Evet, şimdi ben şöyle size göstereyim. Bunu böyle elimizde yediriyoruz. Bu şekilde. Tereyağı görüyorsunuz, eridi. Daha sonra bunu böyle yuvarlıyorsunuz. Bu şekilde. Hepsini birer birer böyle yapıp sonra devam edeceğiz. Evet, şimdi böyle bezeleri ayırdım ve açtım. İçlerinde tereyağlar da oldu gördüğünüz gibi. Bunları şimdi yuvarlayacağım ve tepsimize ilave edeceğim. Şöyle de bakabilirsiniz. Evet, şimdi size şeklini gösteriyorum. Şurasını tutuyoruz. Burasını da böyle kıvırıyoruz. Zaten çok yumuşak bir hamur. Şöyle bunu böyle bağdaşlıyoruz. Şurada da birkaç tane yapmıştım. Şöyle tekrar gösterelim.
Şu şekilde yapıyoruz. Evet, bu şekilde hepsini tepsiledim ve şu anda 15-20 dakikaya yakın tepside böyle mayalandıracağım. Çünkü öyle daha kabarıyor ve lezzetli oluyor. Evet, yumurta sarısını ekledik ve 1 yemek kaşığı süt ekledim. Hani yumurta kokmasın diye, hem de daha çok kızarsın diye. Şöyle bir karıştıralım. Benim çörek otum bitmiş. O yüzden susam kullanacağım şu şekilde. Siz de isteğinize bağlı kullanabilirsiniz her şeyi. Sade de yapabilirsiniz. Şöyle şimdi 10-15 dakika mayalandırdım ve üstüne sürüyorum. Önceden ısıtılmış 200 derece alt üstlü fırınımıza ekleyeceğim. Çünkü ben de açtım. Biraz damlattım ama artık bu da o kadar da olsun. Şimdi susamımızı ekliyoruz şu şekilde. Şimdi fırınımıza ilave ediyorum. Pişin bakalım. Evet, görüyorsunuz çok güzel kızarmış. Altı da kızarmış, ben baktım. Bir dakika daha kalsın, alacağım. Püf noktasını söylüyorum size. Şöyle nemli bir havluyu, kağıt havluyu üstlerine kapatıyorum. Şu şekilde. Çünkü bu daha yumuşak olmasını sağlıyor.
Böyle bir 2-3 dakika, belki 5 servise hazır. Evet, açmalarımız hazır. Size şöyle göstermek istiyorum. İçi yumuşacık oldu. Sıcak sıcak. Şu şekilde. Dumanı üstünde şu anda. Afiyet olsun bize. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.